What's the Scooby-Doo? We're coming after you. We're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What's the Scooby?
Girdim Roblox'a, kapalı olan. Yaza girdik çoktan biz valla. Girdim oyuna, attı hemen ha. Hemen uyarı verdi çoktan. 300 gün oldu, Roblox'umu ver. Veremezsen paramı atıp giderim. Param arttıkça Robux'lar yar. Uçuyorum en zirveye kadar. Roblox'umu ver, VPN'i at. 300 gündür neden kapalı bu oyun? Serverlar hemen yattı bak hemen. Açılışı bekliyor hazırda hemen. Gece 3'ünde Keria ile yazıyoruz şarkıyı, Roblox'u açın. Herkes bekliyor, çocuk bekliyor. Çocukları sevindirin.